Hiçbir şey çıkartamazsın. Gel bir konuşalım. Gel sor cevap vereyim gel. Gel sor cevap vereyim. Hayattan bir şey çıkartamazsın. Sor cevap vereyim.
Şimdi yanlış anlama koca usta.
Yok yok, yanlış anlamıyorum.
Selam.
Yanlış anlasam seni şey almazdım. Sor cevap vereyim.
İyi sohbetler dilerim. Öncelikle herkese selamlar, saygılar.
Hayırlı geceler.
Sen e, yok yani gerçekten merak ettiğim şey var. Yani hayattan bir özet çıkarttın mı? Şimdi, şimdi yanlış anlama, sen yaşlı başlı adamsın.
Hayattan kimse bir şey çıkartamaz. Çünkü bu hayatın sadece ben bu dünyadaki hiçbir şeye inanmıyorum. Ben belki gerçek hayatta şu anda rüyadayım. Evet, ben sol görüşlü bir devrimciyim ama Allah'a inanıyorum. Tek Allah'a inanıyorum. Ölüme de inanıyorum. Belki gerçek hayatta şu anda ben bir rüyadayım. Zaman Allah için vardır. Bizim için zaman biteceğiz yani, öleceğiz. Ama ölümsüz olan tek Allah'tır. Belki ben gerçek hayatta, ebedi hayatta şu anda uykudayım, rüyadayım belki yani. Bizim için çünkü o anlık şey çok farklı bir olay. Ben bir şey çıkartmak bir amacım yok yani. Öyle bir davam da yok.
Ya yok öyle yanlış anlama, benim hiçbir art niyetim yok. Ben gerçekten seni insan olarak merak ettim yani. Senin mesela e,
Zaten ben sana cevap veriyorum. Kardeşim sor, cevap. Ben zaten cevap veriyorum zaten sana.
tamam. Eyvallah.
Ne?
Bak ne diyeceğim. Mesela benim anladığım kadarıyla şu an böyle ruh veyahut da böyle bir e, rüya halinde değiliz yani.
Neden değiliz?
Ya gerçekteyiz yani. Şöyle farz edelim ki yani şimdiki yaşadığımız her an bir gerçektir.
Bak şu anda basit bir telefon aracılığıyla nereden nereye görüşüyoruz? Yani,
Evet, ben mesela sen sen yani aramızda en azından bir üç bin beş yüz kilometre mesafe var bak.
yani bak basit bir telefonda bak bu konuşmayı yapabiliyorsak, bunu yapabiliyorsak demek ki o Terminator de gerçek olacak.
Almanya sesini duyuyor.
Nedir o diğer filmler de gerçek olacak. Yani hep hayal gücüdür yani bunlar.
Koca usta.
Ama senin dediğin gibi değil olay.
Koca usta.
Şimdi sen olaya saplantı yapma. Sen bana sor, ben cevap vereyim. O sıkıntı yok.
Tamam. E peki mesela yani sen diyorsun ki ben solcuyum, devrimciyim.
Ama hı,
Yani şimdi bir işi başa alalım bir. Önce bir başa alalım her şeyi. Sen e, yani hangi zihniyetle nasıl solcu oldun, nasıl devrimci diye kendini ifade ediyorsun?
e, şimdi sen ana vatanı, doğduğun toprakları neden bırakıp da Almanya'ya gittin?
Onu merak ediyorum. Ha, evet.
Neden ülkende duymadın?
Gitmedim ki.
Dönme o bak sordun cevap bekle.
Yok, öyle bir öyle bir şey yok.
Sordun cevap bekle.
Ha, tamam.
Cevabını vereceğim.
Tamam.
Kendi vatanında, kendi vatanında, toprağında, ana dilini konuştuğun ülkende niye doymadın?
Ha.
Neden?
Ama ya bir saniye.
Dinle lan. Sordun, cevap veriyoruz, dinle. Niye Almanya'ya gittin?
Ha sen
Amacın neydi? Niye orada üçüncü sınıf, beşinci sınıf insan gibi yaşıyorsun? Kendi ülkende adam gibi yaşasaydın, ekmeğin olsaydı, evine doy gitseydin, çoluğunu çocuğunu, atanı vatanı doyursaydın. Ne işin vardı elin Almanlarının şeyini yapacaktın, hizmetkarlığını yapacaktın.
ama olay öyle değil. Koca usta.
Sen cahil bir adamsın, cahil bir adam bile değilsin. Sen adam bile değilsin. Sen kendi vatanında doymadın. He? Gittin beşinci sınıf insansın orada. Seni insan yerine bile koymuyorlar. Biz istedik ki vatanında doy. Ülkende ana dilini konuştuğun. Biz dedik ki babalarımız evlerine boynu bükük gelmesin. Kimsenin köpeği olmayalım. Yavşak. Eşcinsel ibne. Niye kaçtın gittin? Çıkın. Pislik. Gurbette doğmuş. O zaman baban olacak pezevenge söyle. Niye kaçmış gitmiş gurbete o zaman? Baban olacak pezevenk niye gitmiş? Sen niye gurbette doğdun? Ülkende doğmadın? Bak ana dili konuşuyorsun. Almanca konuş o zaman. Yavşak. Başıma be göt olanı. Geç. Şerefsiz. Siktir lan. İbine. Almanya'da on avroya sakso çekiyorsunuz. Totiş. Bana hikaye anlatıyor. Kodumun yavşağı. Başıma be. Almanya'da doğmuş. Niye ülkende doğmadın?